Bugün babamla bisiklete bindik, spor yaptık.
Çöpleri topladık etraftaki. Denizden çıkan atıkları inceledik.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanlığı ve İSTAÇ İşbirliği ile etkinlikler düzenlendi. Etkinlikler kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanları ve aileleriyle İstanbullular ellerine eldivenleri geçirip yengeç adı verdiğimiz bu aletlerle kıyıdaki çöpleri topladılar.
Çocuklu ailelerimize geri dönüşümlü oyuncaklarımızdan hediye ettik. Boyama kitapları hediye ettik.
Baktın mı çantada neler var?
Boya kalemleri var, resim defteri var.
Oyuncaklar var. Tahtadan oyuncak.
Bu etkinlik haftasında hareket edelim, hareketten bereket doğar diyelim dedik. Böyle bir etkinlik düzenledik.
Hem ben hem kızım beraber bisiklet deneyimi yaşamış olduk. Güzel oldu.
Bilgisayardan cep telefonuna, iş makinesi lastiğinden kamyon lastiğine kadar maalesef denizden her şeyi çıkartıyoruz.
Ayakkabılar, kağıtlar, atık piller, her şey çöp denize atılıyor ve içindeki hayvanlar da hastalanıyor.
Çocuklarımızı bu bilince kavuşturabilirsek inanıyorum ki gelecekte daha temiz bir İstanbul, daha temiz bir Türkiye olacak.
Bu yüzden plastikleri plastik kutusuna, camları cam kutusuna ve kağıtları da kağıt kutusuna atıp bunları tekrar geri dönüşüm yapabiliriz ve çevreye daha az zarar verebiliriz.
16 milyon için çalışıyoruz.